Dolap uygulaması üzerinden adres değişikliği işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Telefonunuzdan dolap uygulamasına giriş yaptıktan sonra ana sayfa üzerinden sağ altta bulunan hesabım ikonuna dokunun. Sayfa açıldıktan sonra sağ üst köşede dişli ayarlar simgesine tıklayarak devam edin. Gelen ekranda profil ayarları, şifre değiştirme ve adreslerim başlıklarını görebilirsiniz. Buradan adreslerim butonuna tıklayıp ve kayıtlı adreslerinizin içerisine girebilirsiniz. Ve buradan istediğiniz düzenleme işlemini yaptıktan sonra altta bulunan kaydet butonuna tıklayarak bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Evet, sizlere vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak dolap uygulaması üzerinden adres değişikliği işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.